Hepinize selamünaleyküm. Ben Barlas. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime karakterlerinin jumpscare'larını göstereceğim. Şöyle ekranı da sallayalım da. Deprem olmuş. Neyse. Arkadaşlar şey ilk önce Huggy'cimle başlayayım. Huggy'cim göster kendini. Yedi lan. Oğlum yavaş. Ne yapıyorsun? Abi ne yapayım ya? Yemek istedi canım. Arkadaşlarını yiyorum sonuçta. Oğlum arkadaşlarımı yiyorum. Canım da bak benim de şimdi. Ah abi ne vuruyorsun ya? Buraya yapıştım. Neyse arkadaşlar. Neyse biz şimdi Huggy Wuggy'nin şeyine geçelim. Jumpscare'ına. Şu. Aa! Aa! Bir an böyle yaptım ama korkutucu olmadı. Neyse. Kesimisi. Evet arkadaşlar. Kesimisi geliyor. Aa! Aa! Gözümü görebilir miyim ya? Allah Allah. Gözüm göremiyor. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi Mommy Long Legs'e geçelim. Mommy Long Legs biliyorsunuz ki şöyle yapıyor. Şu kamerayı şuraya koyayım da. Şöyle geliyor. Böyle yapıyor gördüğünüz gibi. Neyse. P J Pugapillar'a geçelim. P J biliyorsunuz ki şöyle geliyor geliyor ve anında size jumpscare'ınızı atıyor. Yalnız P J nasıl mı jumpscare? Hemen söyleyeyim. P J aslında bize jumpscare'ını atmaya gelirken yarısı kayboluyor. Yani şuranda kayboluyor diyebilirsiniz. Ama ben bunu anlayamadım yani. Neden yarısı kayboluyor? Yani şöyle atlasa ne olur? Yani aynen böyle atlasa ne oluyor? Anlamadım, neyse. Terlemiş gibi görünüyorum da. Saçlarımızı düzelteyim. Neyse arkadaşlar. P J'in hareketini yapayım şimdi. Hmm, yaptım. Neyse. Arkadaşlar şimdi Bunzo'nunkine geçiyoruz. Hemen ekranı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, ekranı yaptım. Bunzo Bunny de aşağıdan şöyle gelip bizi jumpscare'liyordu. Şöyle yapıyor biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz saçım bozulmuş lan. Ne bu? Anlamadım. Neyse.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Biliyoruz. Bütün karakter
Orası daha sıcak olur.
bütün karakter bütün karakterler animasyonlarını gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada Poppy Playtime'lara kalp atıyorum abi. Poppy Playtime yazanlara kalp geliyor. Neyse. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.